İlhan hocamız da inşallah yolumuza devam edeceğiz. Geçen yıl işin başında bahsettiğimiz gibi önceliğimiz bir olma, beraber olma, aile olma vurgusu üzerinden gideceğiz. İnşallah biz bir oldukça, beraber oldukça, birbirine sahip çıktıkça, samimi oldukça daha güzel şeyler başarıp daha güzel şeyler yaşarız düşüncesindeyim. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum ee, burada olduğunuz için. Ee, başkanıma da teşekkür ediyorum güzel e, sözleri için. İlk önce geçen seneki şampiyonluğu Rizespor için e, hayırlı olsun. Emeği geçen herkesi e, kutluyorum. E, şehirde şahsıma olan ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. E, hedeflerimizin örtüştüğü bir camia. İnşallah hep beraber burada başkanımın dediği gibi bir aile olarak en güzelini yapacağız. E, burada olduğum için mutluyum. Rizespor, Rize şehri e, futbola tutkun bir şehir. Ama şunu görüyorum, tabii ki buradaki her antrenör, her yönetim, her teknik direktör enerjisini sonuna kadar e, kullanmıştır. Ama e, Rize şehri Süper Lig'de özellikle uzun süredir var olan potansiyelini başarıya ve ligin özel takımı olma noktasındaki hedefe doğru tam olarak yöneltemediğini görüyoruz. İnşallah bu sene hep beraber, özellikle vurguluyorum hep beraber, çünkü ben sadece bu takımın, bu kulübün futbol anlamındaki teknik bölümde en önde gelen kişiyim. Bu şehir, yönetim, tüm camianın dinamikleriyle inşallah harekete geçecek hep beraber ve burada Güzel günler yaşayacağız. Rizespor'u, Rizespor'u bu ligin bu seneki ve tabii ki süreklilik de önemli, özel takımı yapmaya çalışacağız. Herkese Rizespor çok iyi bir takım, çok iyi mücadele ediyor dedirteceğiz. Rizespor'a zaten çok saygın bir kulüp. Futbol anlamında da tüm spor kamuoyunun beğenisini, saygınlığını kazanan Süper Lig'de bir takım olmasını hep beraber sağlamaya çalışacağız. Ee, inşallah güzel günler yaşayacağız. Özellikle şahsımın ismi gündeme geldiği günden itibaren şehirde şahsıma oluşan ilgiye, teveccühe ve güvene tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, yani başkanımızla dediğiniz gibi kısa bir sürede yönetimimizle biz yol aldık ve e, bugüne kadar geldik. E, şunu konuştuk. Rizespor'un özellikle Süper Lig'de son zamanlarda sergilediği performanstan hiçbirimiz memnun değiliz. E, artık Rizespor'un bu ligde de ses getirecek bir takım olması gerekiyor. E, istikrarlı bir yapıya bürünmesi gerekiyor. O kelimeyi kullanmak istemiyorum. İşte bazen bir alt ligde, bazen Süper Lig'de mücadelesini sürdüren, Süper Lig'de sürekli küme düşmeye e, aday bir takım olma görüntüsünü e, yönetimimizin değiştirmek istediğini, daha özel bir takım oluşturmak istediğini ve e, başarılı olmak istediğini gördüm. Bunlar da tamamen e, benim e, futbola bakış, antrenörlük ilkelerimle tamamen e, örtüşüyordu. E, bu noktada e, bu Rizespor'un e, yeni serüveninde e, ben de bu noktada şehre, kulübe yardımcı olmak istedim. Yani hedefler bir şekilde örtüştü. Teknik adam ve e, tribünlerin aynı enerjiyi yakalaması. Evet, burada o bahsettiğiniz e, sinerjiyi yakalamaya çalışacağız. Ben yine doğal olacağım. E, yani bugüne kadar saha kenarında nasıl bir İlhan Palut varsa e, inşallah burada da aynısı e, olacak. E, burada da umuyorum ki taraftarımızın bu başlangıç ilgisi maçlarda e, artarak devam edecek. E, biz de onların beklediği futbolu zaman içerisinde e, ve mücadeleyi e, göstereceğiz ve ben o bahsettiğiniz e, bölge insanı ve e, benim antrenör e, profilimle e, arada güzel bir uyum oluşacağını e, düşünüyorum. Evet, e, Diğer soruya geldiğiniz zaman bugün başkanımız ve yönetimimizle e, bir toplantımız daha olacak. E, ve e, burada yeni sezon kadro yapılanmasıyla alakalı e, ben e, görüşlerimi yönetimimize e, ileteceğim. E, tek başına benim karar vereceğim bir durum değil bu. Ama şunu istiyoruz. İyi bir takım olmak istiyoruz. E, bu ligin şartlarına uygun bir takım olmak istiyoruz. E, bu ligde dönem içerisinde en başta belli bir futbol kültürü, evet Rizespor'un oyunu budur. Rizespor bugün de bu oyunu ortaya koydu denilebilecek bir oyun yapısı ve bunu dediğiniz gibi bölgenin mücadeleci ve hırslı yapısıyla birleştiren bir e, futbolu izlettirmek istiyoruz. E, tabii ki bu sonuçta futbolcularla uygulanabilecek bir e, oluşum ve biz de e, bu ligde başarılı olabilecek bir takımı yönetimimizle, başkanımızla beraber oluşturmaya çalışacağız. Biz bir dönem Rize'de e, ilk etabı geçirmeyi düşüneceğiz. yirmi dokuzu gibi, yirmi dokuz Haziran gibi başlamayı düşünüyoruz Rize'de. E, ve daha sonra da eğer mümkün olursa Erzurum'da bir kamp yapmayı düşünüyoruz. Sezona bu şekilde hazırlanmak planımız. Sadece sonuçlar için söz veremem. Çünkü bilmiyorum, sonuçlar ee, bir matematik değil futbol. Bazen her şeyi doğru yaparsınız, sonucu alamayabilirsiniz. Bazen o gün birçok şeyi istediğiniz gibi yapmamanıza rağmen sahadan iyi bir sonuçla ayrılırsınız. E, ben demin bahsettiğim gibi daha önceki takımlarımda da olduğu gibi, çok aslında geçmişe atıfta bulunmak çok tarzım değil ama belli bir oyun kültürü olan, sahada ne oynadığını bilen, her oyuncunun kendi görevlerinin farkında ve buna sadık olduğu bir yapı oluşturmak istiyorum. Ve süreç içerisinde bunu tabii ki sonuçlarla desteklemek istiyoruz. Ve demin bahsettiğim Rizespor'un her sene ki Süper Lig'deki acabalarını yaşamayan bir takım haline getirmek ve gün be gün e, daha yükseklere gelen bir sıralamada da Rizespor hayal ediyorum. E, birçok genç oyuncu var takım kadrosu içerisinde. E, tabii ki bazılarının Emirhan gibi örnekleri sahada çok izleme şansımız olmasına rağmen e, bazı oyuncular hakkında e, takdir edersiniz ki çok az bilgiye e, sahibim. Biz bunu sezon hazırlık çalışmalarında da değerlendireceğiz ve lig içerisinde de bu oyuncuları kendi bünyemiz içerisinde görmeye çalışacağız. Hazır olan oyunculara da, burası çok önemli, hazır olan oyunculara da biz Takımda şans vermekten imtina etmeyeceğiz. Ama bu böyle şöyle olmayacak. İlhan Hoca da genç oyuncu oynattı, ne güzel altyapıdan oyuncu oynattı desinler diye değil. Gerçekten hazır olduğu için bu takıma katkı sağlayacağını hissettiğimiz zaman biz altyapıyla alakalı e, oyuncuları da inşallah süreç içerisinde değerlendireceğiz.